Allah Allah.
Ne oldu, Akbaba mı?
Ha. Yapımcının cesedini bulmuşlar.
Hangi yapımcının lan?
İşte filmleri var ya, kendi
Ha. Film mi çekiyormuş yine o?
Ya işte bu narkotik baskın yaptı ya bir eve. Orada bulmuşlar. Zaten cesetten başka da bir şey yokmuş evde. Cevdet'le berabermiş Akbabuş.
Misafirimizin olduğunu söyledin mi sen?
Söylemedim.
Bir şey der mi?
Yok demezler Larisa'cığım. Anlayışlıdır bu konularda zaten.
Bir kere görmüştüm, kafanda şişe kırmıştı.
Evet. O özel hayatıyla sorunları vardı o zaman. Onun etkisinden oldu o.
Ne sorunları vardı?
Dans etmeyi sevmiyordu. Ben de dans etsin diye biraz baskı kurunca üstünde. Tabii bir reaksiyon... Cevdet de gelmezler değil mi Hayalet'le?
Yok söyledim, Cevdet de gelmeyecek ya.
Larisa'ya söylemedim dedin oğlum.
Söylemedim.
Ne dedin?
Üst dedim, dolu dedim. Çıksa çıksa Akbaboş dedim, bir kişiye yer çıkar çıkmaz dedim.
Ha.
O ne demek?
Üst dolu Türkçe'de bir tabirdir Larisa'cığım. Yani üç yakın arkadaş kardeşi bir evde yaşadıkları zaman çok değerli bir misafir gelirse biri diğerine üst dolu der. O da üstün dolu olduğunu anlar. Kim diye sormadı mı?
Yüzüme kapattı.
Vay. Bu ne ya?
İnce işçilik la.
Lan ne bekliyoruz biz burada?
Allah Allah. Oğlum içerisi mezbahaya dönmüş lan.
Ne?
İçeri diyorum içeri. Mezbaha.
Ulan ya!
Ya bağırma buzağı, ne bağırıyorsun ya? Herkes duyuyor.
Daha ne bekliyoruz la?
Eda.
Efendim amirim.
Bak ben Eda'yı duydum vallahi.
Tebrikler Eda Hanım. Çok iyi iş başardınız.
Teşekkürler savcım.
Aferin kızım.
İyi olduğuna sevindim.
Bu içeriden birileri koruyor.
Tamam Behzat, en azından bir adamı yakaladınız. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Adamlar telsiz konuşmalarımı böyle karıştırdılar. Ben ne zaman konuşsam mandallama yaptılar. Ekip olay bittikten sonra geldi. Ne iş bu be?
Öyle bir iş işte.
Olay benim ha.
Tamam, kimse elinden almaya kalkışmayacak. Arkandayım ayrıca ben. Bak buradan birlikte gideceğiz, birlikte sorgulayacağız, tamam mı?
Ha.
Hı.
Yürü lan gidiyorsun.
Ne?
Yürü lan yürü.
Nereye?
Eda geç kızım geç geç.
Kestin mi lan kurbağayı?
Abi sen şaka yapıyordun ya. Kurbağa kesilir mi?
Lan oğlum senden bir yol olmaz var ya.
Ne oldu?
Savcım içeride bir sürü parmak izi bulduk ama birkaç günümüzü alacak. Ancak kan örnekleri var. Onları yarın gönderebilirim size.
Tamam, ver. İyi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ses bombası patladı da savcım.
Ha, anladım.
Ne? Yok bir şey yok.
Katil içeride la. Şunun ifadesini bir alın bakalım siz.
Aa nasıl? Kimmiş? Dur, dur sen söyleme ben tahmin edeceğim abi. Berke.
Lan ne alakası var oğlum bir dur ya şey. Gece bekçisi.
Yok la ne
Ne alakası var lan Koray?
Oğlum girin bakın işte. Akşam da dosya savcının masaya koyun.
Tamam.
Kim lan o? Şşş, bak lan. Bu kim lan?
Sen kimsin lan?
Zeki, sucunun çırağı.
Ha. Sen de mi fizik sınavına gireceksin lan?
İlkokul terkim ben amirim.
İlkokul mu kaldı lan? Ne ilkokulu? Zorunlu eğitim 8 yıl değil mi?
Ha o 11'e çıktı hacı.
Ha Allah Allah.
Lan sağa sola damlatma onu.
O ne lan?
Anahtar.
Burada bir yerin anahtarı mı o?
Yok savcım. Burada bir dış kapının anahtarı var. Helada bile anahtar yok.
O şekil diyorsun yani.
Şşş Akbaba. Kasa masa var mı oğlum? Varsa söyle.
Saçmalama ya.
O öyle yazı ne lan o?
Strike amirim.
Ha. O ne ya?
Grev demek.
Grev.
Grev yazarak ne demek istiyor olabilir?
İşte kanınızı emiyorlar sizin. Greve gidin demek istemiş olabilirler.
Anlamadım.
Vallahi ben de tam anlamadım aslında.
Şunu da yapmaz olmaz ha.
Hadi biz ne yapıyoruz? Biz de gidelim ya. Sen ne yapacaksın? Bizimle mi geleceksin? Larissa'ya mı gideceksin? Ne yapacaksın?
Gin tonik.
Eyvallah. Yok la ben eve geçerim.
Kardeş bir şey değil mi? Sen onu içme. O kadar dalga geçtim vallahi yemin ediyorum tutarsın ha.
Bence de içmeyeyim la ben bunu. Günah.
La oğlum ya. Kalkın ha.
Senin ben mideni...
Akbaba hesap edin.
Dur la dur dur dur. Şimdi kavanozdaki kanda uyuşturucu var. Otopsi raporunda uyuşturucu yok öyle mi lan?
Otopsi raporunda yok. Evdeki kanda var.
Ben ne dedim?
Kim la bu lavuk?
Amirim, Akbaba'nın evinden çıkan parmak izlerinin eşleştirmeleri. Başka bir emriniz var mı amirim?
Akbaba'nın evinden çıkan parmak izleri. Akbaba, Hayalet, Cevdet, Harun, Larissa Şumalova.
Şuvalova. Abi bu geçen seneden kalmadır.
Atma lan, Larissa geçen sene bize gelmedi ki.
Sen gelsene lan bir.
Harun nereye gitti lan?
Bilmiyorum ki la, bir şey demedi.
Komiserim, bu yine Larissa ile görüşmeye gitmiş olmasın?
Yok la gitti zaten ona gitti zaten.
Sen nereye gittin lan?
Öyle biraz hava aldım ya.
Ne sırtıyorsun lan sen?
Kim sırtıyor?
Aa sen sırtıyorsun.
Lan gitti salak salak konuşma.
Aa sırtıyorsun oğlum.
Lan yok.
Aa oğlum.
Oğlum saçmalama.
Allah Allah. Larissa'ya mı gittin lan sen? Gitmemiş.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey.
Ne dedin lan?
Bir şey yok oğlum, ne diyeceğim?
Eda niye geldi la benim düğüne?
Bu nereden çıktı la şimdi? Onca zaman geçti. Yeni mi geldi aklına oğlum?
Hayret bir düşün lan. Bak Selim'in aldattığını öğrendi, hemen kalktı benim düğüne geldi. Niye? Bana bir şey mi demeye çalışıyordu? Niye geldi?
Ben çok ısrar ettim gelsin diye. Belki ondan gelmiştir.
Ha?
Lan yok! Sen ısrar ettin diye gelmez oğlum o. Oğlum o gelmeseydi ben bayağı evliydim lan. Bayağı evli barklı adamdım. Niye geldi?
La oğlum ne bileyim o kadar merak ediyordun, gidip soraydın Eda'ya.
Dün gecesi sordum zaten ben.
Oha!
He.
Ne dedi la?
Tokat attı.
Ne?
He. Bir tane tokat attı ama. Nasıl biliyor musun böyle hani? Vurmak için vurdu. Zorunluymuş gibi. Vurmasa olmazdı da o yüzden bir tane böyle vurdu gibi.
Sen ne dedin de vurdu lan?
Ya ben bunu öptüm.
Lan.
Öpünce o da bir tane böyle yavaşça vurdu bana işte.
La oğlum Eda'nın eli zaten ne kadar ağır olabilir ki Harun lan?
Ağır kardeş. Vallahi ağır.
He.
Bugün sorgu odasında gördüm, elemanın bir tanesine vurdu da. Oradan kıyas ediyorum, eli bayağı ağır lan.
Eda sorgu odasında tokat mı attı?
He, şu Zaim vardı ya. O bizim düğüne gelmiş. Eda hakkında da ileri geri konuşunca Eda bir tane yapıştırdı.
Harun sen gene Eda'ya sarmıyorsun değil mi kardeşim? Bak Allah'ın aşkına.
Vallahi sarmıyorum. Lan vallahi sarmıyorum lan. Oğlum ben yalnızca gerçeği öğrenmek istiyorum lan. Ben iri yarıyken bana bakmıyordu. Herhalde iri yarı olduğum için bakmıyordu. La 20 kilo verdim. Oğlum vallahi kız bana bakmaya başladı lan. La oğlum hissedersin ya. Hissediyorum lan. Bana bakıyor. Vallahi billahi bana bakıyor.
Harun saçma sapan konuşma, kapat şu konuyu Allah'ın aşkına kapat.
Oğlum o zaman niye yavaş vurdu bana? He? Açıkla kapatayım. Yavaşça vurdu la.
Ya ben anlamıyorum ki ne oluyor ya. Bu hocanın cinleri mi ne? O musallat oluyor size. Triplerden triplere ya.
Hadi başlamamışsınız hala. Aşkım bak, yumurtayı senin sevdiğin gibi yaptım. Uzat bardağını.
Ne oldu lan?
Ne dürtüyorsunuz lan?
Kim dürtüyor oğlum, manyak mısın lan? Ah babuş. Hocanın cinleri. Sık. Uyuma yine gelirler. Ah babuş.
Bayan kucağınıza uzanabilir miyim?
Hayır lordum.
Başımı koyabilir miyim demek istedim.
Olur lordum.
Aşne fişne zannettiniz değil mi? Ha? Ne sandınız?
Hiç lordum.
Hiç. Çok güzel işte. Demek hiç. Kadınların bacak arasında yatan sıfır yani.
Ne sıfır lordum?
Hiç.
Hayal et.
İffet sahibi misiniz?
Bunların muhabbeti bitmez, ben uyuyorum.
Efendiniz.
Güzel mi?
Harun, sessiz olacak mısın?
Lord cenapları ne demek istiyorlar?
Ya oyun hakkında konuşuyorduk anne.
Eğer hem iffetli hem de güzelseniz, iffetinizle güzelliğiniz birleşemez.
Anlaştık.
Güzellik iffetten daha iyi bir şeyle birleşebilir mi efendimiz?
Ha, hem de çok.
Evet, doğru.
Ben zaten tiyatroyu sevmem.
İffet güzelliği kendine mal etmeden güzellik iffeti aşufteliğe mal eder.
Ya uzun hikaye.
Sonra dinlerim onu.
Bu zamanla
Ha.
Sessiz olur musunuz lütfen?
hakaret etmekle biçildi.
Hanımefendi, kendisi Cumhuriyet Savcısı.
Fakat işin gerçeğini zaman ispat etti.
İster konuşur ister sessiz olur.
Ben sizi vaktiyle severdim.
Ne baktın yakışıklı dayı?
Hakikat, beni de inandırmıştınız efendimiz.
Kusura bakmayın.
İnanmamalıydınız. Sizi sevmiyorum.
Ne diyor? Abi bence Çağrı Burak'ın çorbacıdan çıkmasını bekledi. Kimse çakmasın diye de yanına tekerlekli sandalyeyi aldı. Tabii Burak çorbacıdan çıktı. Çağrı da üstüne doğru gitmeye başladı. Burak yavrum hiçbir şeyden haberi yok ya. Ana bu saatte tekerlekli sandalyeli bir adam ne geziyor la acaba falan diye yanına gitti. O sırada bizimki çıkarttı kılıcı buna sapladı, biçti. Sonra hızla uzaklaştı.
Ha. Yani tekerlekli sandalyeyle olay yerinden hızla uzaklaştı öyle mi lan?
Olamaz mı?
Yok abi bence şu şekil oldu. Şimdi bunun kesin arabası vardır abi. Şey var yani bu gazı freni elle kontrol edilenlerden. Neyse abi bu sokağa girdi. Burak'ın çıkmasını bekledi abi. Araba çalışır vaziyette tabii. Burak çıktı abi. Karşıdan karşıya geçerken abi bu gaza kökledi. Tamam bunu yakaladı. Bu arada sol eliyle camı açtı abi. Sağ elde direksiyonda. Ondan sonra kılıcı bir çıkardı. Ortadan ikiye buna yardırdı. Ondan sonra belki ölmez diye de kılıcın üstüne zehir sürmüş abi. Yani bence bu şekil oldu abi. Yani başka bir şey mantıklı olarak aklıma gelmiyor. Sen ne düşünüyorsun Akbabuş?
Kardeş ben boş beleş yorum yapmıyorum ya. Gidince göreceğiz nasıl olsa.
Niye la? Oğlum baktığın zaman zaten bir şey gelmiyor ki insanın aklına. Ya Harun'unki doğru ya benimki doğru yani değil mi Harun?
He. Ya zaten başka şık yok oğlum. Şüpheli yok ki elimizde. Yani komple teorisi üretmiyoruz biz.
Siz ne içtiniz lan?
Sorun orada. İçmediler ya onun için saçmalıyorlar abi.
Geldik de geldik şuraya.
Kendimi bildim bileli oyuncu olmak istedim. Ama Burak'ın yüzünden oyunculuk hayatım bitti.
Cinayet gecesi neredeydin sen?
Buradaydım. Benden mi şüpheleniyorsunuz?
Ne bakıyorsun lan? Ha? Hissetmiyorsun da ne bakıyorsun? Bu ayakkabı ne lan? Niye eskidi lan bu ayakkabı ha? Ha? Oğlum ayağa kalk lan, numara yapma bana, ayağa kalk. Kalk lan ayağa. Oğlum ne yapıyorsun?
Harun ne yapıyorsun? Bir dur!
Abi numara yapıyor ya. Kalk kalk lan! Kalk lan! Kalk!
Harun sen ne bana? Kaldır lan! Kalkamıyor adam, kalkamıyor işte. Kaldır!
Abi
Kaldırın lan, kaldırın. Sikeceğim belanızı.
Lan sen ne mal adamsın
Ayakkabı eski lan.
Ayakkabı eski adam yürüyemiyor.
Tamam kaldırsanıza lan.
Ha bir de Hamdi Hoca vardı.
Ha aferin lan. Yaz onu da. Hamdi'yi de yaz oraya. Onda dergi çıkmadı ama o da dergiye yazdı.
Ne yazmış?
Ya işte evrim teorisine inanmıyormuş tamam mı? Özünde şey diyor. Biz diyor yani diyor maymundan gelmedik diyor anladın mı?
E doğru diyor oğlum. Biz maymundan mı geldik? Biz maymundan gelmedik. Öyle değil mi abi? Biz maymundan mı geldik?
Vallahi maymundan geldik mi gelmedik mi bilmiyorum ama maymuna doğru gidiyoruz.
Sen ne bakıyorsun lan mal mal?
Hiç. Öyle bakıyorum ne var?
Bence maymundan gelmiş olabiliriz.
Vallahi ben kız kardeşimi maymundan gelene vermem.
Olmayabiliriz tabii. Yani bir an sorguladım da.
La oğlum bir saçma sapan konuşmayın la.
He? He eyvallah tamam. Abi spor salonu müdürü vardı ya Orhan.
Ha.
Gürkanların derneğe girerken görülmüş.
Ha.
He.
Hadi yürüyün lan.
Oğlum burada kim yaşar la? Bu ne böyle?
Ne bileyim la. Ev mev de yok etrafta ha.
Aman iyi. Ev olmadı iyi vallahi. Komşularla falan uğraşmayız. Şş, lan. Baya beraber geliyorlar artık baksana.
<laughs> Vallahi doğru diyorsun Ecel abi.
Ne sırıtıyorsun lan?
Ha hiç abi öyle genel ya.
Ne yaptınız?
Daha girmedik abi içeri. Buralara bakıyoruz.
Nereye bakıyorsunuz la?
Biz genel olarak dışarıya bakıyoruz şimdi.
Bitki örtüsüne mi bakıyorsunuz?
Fark ettiler. İyice sevgili oldular ha. Yakında el ele tutuşacaklar.
Lan duyacaklar şimdi. Yürü. Yürü lan.
Eda ile bayağı bir muhabbet ettik la hastanede.
Ne konuştunuz lan?
Geyik yaptık. Vallahi kızla ilk defa geyik yaptım ha ya.
Eda geyik yapmaz lan.
La nereye yapmaz? La yaptı işte. Ben de geyik yaptık konuştuk.
Lan sen bayılınca o sana moral vermek istemiştir o şekil.
He. Vallahi o şekilse bile ben durmadan bayılırım o zaman la hayalet.
Gene Eda'ya mı salça olacaksın?
La ne salça olacağım la Eda'ya. Öyle muhabbet ettik, sohbet ettik, güldük, eğlendik işte.
Oynama la.
Elini koyunca çekiyor bak.
Elini koyunca değil oğlum. Bırak bir bak onun bir şekli var.
La ne yapıyorsun? Aynı şey yapıyorsun işte. Elini koy.
Aynı şey yapmıyorum. Sen böyle öküz gibi gerdirince olmaz o.
La ne öküz. Aynı.
Oğlum. La bir dur.
Oğlum elini koy.
Radyo benim.
Ee?
<laughs>
Ne oluyor lan? Ha? Uzaklaştır lan şunu.
Abi köpek ya işte sakin ya. Esasında bir taş olsa taş. Şöyle yerden alıp atıyor gibi yapınca hemen gidiyor da.
Yapsana o zaman. Ne anlatıyor?
He.
Cevdet bir gelsene. Gel gel. Köpeği bak tamam mı?
Lan komiserim ne yapıyorsunuz ya? Lan anı! Ne yapıyorsun lan? Dangalak mısın oğlum sen?
Ya belki Cevdet'i kovalar gider diye. Cevdet o suyu bana ver.
Komiserim buyurun. Su iyi gelir.
Eyvallah.
Ne oluyor lan?
Kuduruyor lan bu.
Nasıl kuduruyor lan?
Köpek ısırdı ya, kuduruyor işte.
Aa yazık ya.
Yazık vallahi, suyu bile içemedi, şu hale bak.
Ne yapacağız oğlum?
Vurmak lazım oğlum bunu ya.
E tamam. Vuralım o zaman.
Ya durun bir dakika, ben vururum.
Eda'cığım sen dur, zahmet etme, ben vururum.
Bir dakika lan, bir dakika. Ben eski arkadaşım, bana düşer vurmak.
La oğlum ona bakarsan en eski arkadaş benim. Abuk sabuk hareket etmeyin, ben vururum.
Dur Şahin, vur.
Amir benim lan. Onu vurmak bana düşer.
Amirim bence hepimiz ateş edelim. Bu ayağıncı ölür zaten.
Harun. Abi ne oldu ya?
Yok bir şeyim ben.
Harun, iyi misin çocuğum?
İyiyim iyiyim. Aslı bir su getir.
Getireyim abi.
Yok getirme, dur dur. Su getirme sakın.
Bir şey mi oldu oğlum?
Yok baba iyiyim ben, tamam. Ben yatmaya gidiyorum.